Siverek ilçesinde 4 ayrı parktaki 25 oturma bankının demir aksamlarını çalan 4 şüpheliden 3'ü tutuklandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde geçtiğimiz günlerde 4 kişi parklardan oturma banklarının demir aksamlarını çaldı. Park görevlileri daha sonra demirlerin olmadığını görünce durumu emniyet ekiplerine bildirdi. Asayiş Büro Amirliği Hırsızlık Masası ekipleri parklardan oturma banklarının demir aksamlarını çalanları yakalamak için çok sayıda güvenlik kamerasını inceledi. Söz konusu hırsızlığı yapanların MŞ, SD, İHS ile HŞ olduğunu tespit eden ekipler şüphelileri gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen MŞ, SD ve İHS tutuklandı, HŞ ise savcılık sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Güvenlik kamerası görüntülerine de yansıyan şüphelilerin gece saatlerinde parklardan söktükleri demirlerle yürüdükleri görülüyor.